falan. Çok iyidir yani.
Ya ama ablam bak pikniğe gittim bu aileye mangal yaptırmayacaksın. Bu mangal yaptım aç kalırsın ben sana söyleyeyim.
Ama Ayaz be.
Niye?
Ya ay, tamam bir kere öyle aç kalmışız daha hep söyler
Neden?
Ne de söyleyeceğim be tabii ya.
durur ya.
Ya ablam bak ben anlatayım şimdi sana.
Anlat.
Biz hep gideriz pikniğe, eğleniriz. Güzel olur ama bu bir gün tutturdu. Tenekede yapacağız tavuk diye. Avcı bir arkadaşı var bunu öğrenmiş. Tenekede tavuk yöntem yöntem.
Var tabii.
Senin neyine gerekir? Yöntem be ya.
Yaptık güzel oldu be.
Alaydık oradan giderken tavuk iki tane pişmiş çevirip yiyecektik bakacaktık keyfimize. Dedi illa yapacağız tavuk. Gittik aldık biz kasaptan iki tane bütün tavuk gittik vardık deniz kenarına. Açtık orada kumları gömdük tavukları koyduk teneke üstüne. Çalı çırpı hepsini de koyduk üstüne. Yakarız yakarız yanmaz rüzgar da esiyor da. Yanmadı be.
Sen kendi söylemedin mi be ya? Sen yaktırdın ona benzin dökelim demedin mi?
E tamam ben söyledim sen de kabul ettin. Avcı arkadaşım varmış onu takliymiş onu tak.
Ha, benzin dök, ateşe mi benzin?
E benzin döktük be ya.
Ya çaktık çaktık alev almıyor. Bu dedi benzin dökelim dedi. Döktük benzini ama arabadan hemen gittik arabanın depodan benzini çekiyoruz. Ayşegül Hanım tadı da bir kötü, tadı da berbat.
Abla tenekeleri deldik ki biz.
Neyse döktük benzin her tarafı da sıvı ya her tarafa girmiş. Çaktık çakma bir alev aldı orada.
Ama öyle bir alev ki böyle parladı gündüz meşalesi gibi. Yanar o sahilde.
Toz duman oldu ortalık be.
Delik ablam deldik ya pişti tavuklar diye. Sen oradan benzin...
Yandı garibanlar. Senin yüzünden yandı garibanlar, sen kendin anlattın işte be.
Ne garibanı be ölmüştü onlar be zaten.
Öldüm ama cehennem azabı gördü hayvanlar orada be. Ayşegül Hanım her taraf toz duman, tamam lafımı bitireyim.
Ne yediniz? Ne yediniz onu?
Her taraf toz duman simsiyah olmuş kararmış her şey. Bir kaldırdık bir kaldırdık tenekeyi senden ötürü.
Hala anlatıp durur be ya. Kaldırdık kömür kömür. Yenir mi o tavuk yiyeceğiz dedi kömür bize.
Tavuklar olmuş kömür. Ne yiyeceğiz orada be?
Aç kaldık o gün. Gittim ben marketten domates peynir aldım. Akşama kadar kemirdik onları işte. Bir de hatunlardan fırça yedik işte.
Bir de senin hatundan fırça yedik. Benim hatun da Ebgül de 2 hafta konuşmadı benden be.
E benim yüzümden sen dedim benzin.
2 hafta konuşmadı benden be.
Yani hani böyle olur böyle şeyler ya.
Bence de olur da hep söyler durur ya. O kaç gün, kaç sene geçmiş.
Yani ablam.
Yaptığınız hatayı şey mi, yüzünüze mi vurur eşleriniz?
Eşlerim de vuruyor, Ayaz da vuruyor vallahi. Ben bunlardan da çektim ama kabul ediyorum. Biz eşlerimizi üzdük yani.
Ama ayrıya yemek yaptırmayacaksın aç kalırsın. O bak girişimcilikte ben tamam ama yemek konusunda ayrıya yaptırmayacaksın aç kalırsın.
Ama bakın eşlerinizi düşünüyorsunuz. Eşlerinize kötü davranmamışsınız ki, bu güzel bir şey.
Öyle tabii be ya.
Bu ablam davranır mıyız biz eşlerimize?
Biz onları severiz be Ayşegül Hanım.
Severiz eşlerimizi biz.
Onlar bizim papatyamız be ya.
Vallahi bak.
Kızanlarımızı da severiz biz yani.
Tabii Ayşe ya biz eşlerimiz için dayak bile yedik be ayrı.
Tabii. Tabii be ya.
Ablam biz eşlerimiz için dayak bile yedik.
Anlat.
Gelsinler vallahi kabul etsinler barışsınlar bizden. Ben yemeye razıyım yine.
Niye dayak yediniz?
Niye olacak?
Ya ablam çok uzun hikaye be.
Niye acaba Ayaz anlatsana niye yedik acaba be dayak?
Ya anlatayım.
Anlatın.
Şimdi ablam bizim oralarda akşamları böyle gezeriz biz.
Yani yaz oldu mu da piyasaya çıkarız. Biz orada gezme öyle piyasa işleri olur. Ayaz dedi gel dedi sahilde dolaşacağız da hatunlarla ayrı.
Romantik bir akşam olur.
Kalktık hatunları da aldık işte neyse geziyoruz orada. O zaman bizim kızanlar ufak. Pusetlere koyduk onları, bebek arabası ayrı da var bir.
İttirip duru.
Hatunlara kibarlık yapacağız ya, bebek arabasını bir o ittiriyor ve ben ittiriyorum. Benim hatun dedi bir gün canım çekirdek çekti. İlla da yiyecek o çekirdek. Tamam dedim kalk.
Diktatör mü olacak yani?
Kalktım.
Çekirdekte de olacak, alınacak yani.
Ya ama işte sever çekirdeği. Ben kalktım gittim alayım çekirdek diye külahta çekirdek aldım. Kaçtım geldim. Aldım arabayı işte süreceğiz. İşte ne olduysa orada olmuş. Arabalar karışmış mı ne olmuşsa bizi aldık gittik yürüdük.
Ne olacak be ya? Ayşegül Hanım 200-300 metre mi ne yürüdük yani o ayar bir şey. O ara bir ses duyduk arkadan böyle bir bağırışma falan geldi. Ne diyorlar? Yetişin çocuk kaçırıyorlar falan filan diye bağırmalar geldi.
Ama nasıl feryat bağırırlar. Ben o sırada ses gelince döndüm tabii arkamı. Kimdir nedir diye. Baktım iki tane kadınla adam koşuyorlar böyle aldır aldır koştura koştura geliyorlar.
Ben de dedim ki
Ben de baktım nereye gidiyor bunlar diye.
Aa, çocuklar karıştı.
bak dedim ya gündüz vakti dedim çocuk kaçırmışlar dedim herkesin gözünün önünde dedim. Adam konuşa konuşa.
Sen bunlar koştura koştura bak abla, ben onlara böyle böyle bakıyorum alık alık onlar geldi bana bir paldır küldür bir daldılar mı? Yatırdılar beni pataküte daya.
Aynen ya ne hani ne oluyor falan anlatamadık.
Çocuklar mı karıştı?
Bebek arabaları karışmış be abla.
Bebekleri karıştırmış daha ben anlatamadan olayı ben de yedim iki tane.
Lafımızı anlatayım suçluyuz kabahatlıyız tabii. Hatuna elde kalkmaz. Adam da valla sağlam iki tane bir oturttu gözümün üstüne mor mor.
Vallahi Ayşegül Hanım orada bizim Epgül de dedi bir tane çaklattı bana.
Aklımız var.
Vallahi orada karımdan dayak yedim yani.
Yani hem onlardan dayak yedik hem karılar. Ama gelsinler vallahi ben yemek yani dayak yemeye bile razıyım.
Hani onlara bırak hani dövme falan biz kendi karımızdan dayak yedik be. Severiz yani karımızı.
Aynen öyle. Aynen öyle dayak. Razıyız biz severiz.
Dayağın iyisi güzelim. Öyle şey mi olur ya? Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Erkeğe de kadına da öyle bir şey yok.
Ya şimdi şiddet, ya şiddet değil ablam ya.
İnsana şiddet. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sizin eşlerinizin sizden neden kaçtığı anlaşıldı.
Severiz onları.
Sizler belli iyi niyetli insanlarsınız.
Öyle be ya tabii tabii.
Oraya buraya para kaptırmışsınız. Bir türlü bu anlamda dikiş tutturamamışsınız ki en son ne o bitcoin mi ne?
Doğru doğru ablam.
Onu yapmışsınız.
Ona da kaptırdık
Ama
Bak o da mevzu bitmiş
be ablam parayı. Hiç sorma. O iş hep battı be ablam.
sormayın be.
Kazanacağız dedik. En son orada da bütün paraları koyduk oraya. Battık gittik onda da.
Olduk vallahi. Hatta sen şikayet mi? Şikayet ettik.
Yok be ablam. He. Tabii canım. Paraları batırınca biz bir şikayet falan olalım dedik ki bir yerleri falan arayacaktık da.
Heh. Ya kendimizi şikayet ettik sanıyor tabii yani. Değil mi? Şikayetçi olduk zannediyor yani. O da Ayaz'ın şeyi işte. İşleri işte, hesapları, kitapları. Bana geldi bir gün dedi ki ayrı dedi böyle böyle bir tane savcı buldum dedi. Parayı dedi geri alacağız dedi. Paranın peşine düşeceğiz dedi.
Savcı aradı.
Sen eğer gördün sakalıyı dedem mi zannediyorsun be? Savcı abi.
Ablam. Ya ama aynı savcı gibiydi be ya. Aradı.
Nasıl savcı gibiydi? <laughs> Savcı gibiydi mi var ya, savcı olup olmadığını?
Telefon açtı. Savcı gibi konuşurdu resmi ve telsiz sesleri falan geldi arkadan.
Ben de sandım savcı. Dedi böyle böyle siz dolandırılmışsınız, paralarınız, hesap hareketleri, bankalar, mankalar, belgeler bir şeyler. Benim kafam karıştı abla, bilgileri istedi. Ben de verdim hepsini. Adam bizi kurtaracak
Sen
Aa.
diye. Aynı savcı gibiydi be.
Ayşe, sen kendi bilgilerini verirsin de benim bilgileri neye verirsin be ya?
Ay neyi ver kendi bilgilerinizi. Ah ay sakın sakın bakın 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 ne kadar bunlar çok fazla olmaya başladı.
Benim bilgileri neden verirsin yani? Vallahi.
Ama
Çok fazla olmaya başladı, dikkatli olun. İşte bankadan arıyoruz, yok oradan arıyoruz, buradan arıyoruz. İnanılmaz dolandırıcı var etrafta.
Vallahi biz de dolandırıldık yani Ayşegül Hanım.
Ay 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 bir kez daha bunun üstüne.
ablam ne yapalım, denize düşen yılana sarılır, biz de dolandırıldık diye savcı sandık. Herifler bize bir o biçim daha dolandırıldı be.
Eğer adam savcıyım dedi diye sen de hemen savcı... Nasıl inanırsın bir adam? Eğer gördün sakallı dede misin?
Ya ama seni arasa sen de kanardın be adam. Aynı savcı gibi konuşurdu be ablam.
Ben senin gibiyim, ben de kanacağım ben be.
Ben de kandırayım sizi bari, verin 5'er bin lira barıştırayım eşlerinizle.
Yok ablam biz
<laughs>
Akıllandık artık Ayşegül Hanım.
artık akıllandık, öyle paraları oralara buralara
Öyle.
Yani buna bile gelecek kafadasınız.
kaptırmayacağız.
Nasıl iyisiniz ya. Aha dur geldiler galiba.
Geldiler mi ablam?
Evet. Hanımlar geldi. Siz rahatsız olmayın çünkü onlar önce benimle konuşmak istediler. Bilmiyorum yanınıza gelirler mi gelmezler mi ama ben gelmeleri için elimden geleni yapacağım.
Tamam ablam. Sen ablamı ikna et onları. Bak gördün, biz kötü niyetli insanlar değiliz.
Yo asla değilsiniz, buna
Aynen.
Anlattık işte.
inanmıyorum ben de.
Vallahi Ayşegül Hanım.
Ben
Bizim şansımız tutturamadık bir türlü paraları.
İnşallah şansınız olur burada. Ben şimdi sizi bir şansım olsa masasına davet ediyorum. Eşlerinizle konuşacağım. İnşallah yanınıza gelirler ve orada buluşur konuşuruz.
Ayşegül Hanım vallahi ikna edin de gelsinler.
İnşallah be ablam.
Vallahi biz eşlerimizi seviyoruz. Gördünüz yani anlattıklarımız.
Vallahi ben dedim size diyeceğim be ya. Koyarsınız ortaya 5'er bin. <laughs> Ya şaka yapıyorum.
Akıllandık artık.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Akıllandık artık.
Tamam görüşürüz, sağ olun.
Tamam ablam be.
Vallahi geldiler Ayaz yani.
Ayşegül ablam harbi kadın vallahi, inşallah halleder bu işi.
Sanki olacak gibi. Olabilir bu sefer.
Anlattım ben derdim be.
Ama bak sana söyleyeyim bu sefer
Kendi de be ağzıyla da kötü niyetli insanlar değilsiniz dedi be.
kandırılmak yok. E tabii ya, biz biliyorlar bizi yani.